Kafa Topu ikiden herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Olcay Tok, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün özel tekliflerin arasında iki doksan dokuzluk bir paket geldi arkadaşlar. Ben de onu satın aldım. Umarım karakteri yükseltiriz arkadaşlar. Ee, bir önceki aldığımda sadece Kraken'i yükseltebilmiştim. Bir sefer e, üç tane dört tane karakter yükselten arkadaşlarımız da var, ben gördüm. Arkadaşlar bu galiba şans ya da masama istediğine veriyor, istediğine vermiyor. Bunu anlayamadım. Şöyle arkadaşlar, karakterler bölümüne geldiğim zaman size şöyle göstermek istiyorum. Ben bu hesabı aldığımda burada büyüklerde arasında sadece yedi seviye hüküm lordu vardı. Ben sadece altınla arkadaşlar, bakın e, dikkatinizi çekerim, altınla alameti yaptım yedi. Sibercek'i yedi yaptım. Paikso'yu yedi yaptım. Mystic Panda'yı yedi yaptım. Kraken'i yedi yaptım. Galaxar ve Yıkım, Yıkım Lord'unu yaptım arkadaşlar. Yani ben dört tane beş tane karakteri sadece altınla yaptım arkadaşlar. Altın yani beş buçuk milyona altınla yaptım. Şansım oldu arkadaşlar. beş buçuk milyona dört tane karakter bence gayet iyi. Şimdi e, bunu da deniyorum. Diğer aldığımda da denemiştim. Onda olmamıştı. Bakalım bunu da alacak mı olacak mı çok merak ediyorum. Ama öncelikle bir e, şuradan bir elmas takviyesi yapalım arkadaşlar. Bir beş yüzlük alırsak güzel olur. Evet, şu an elmaslardan da takviyemizi yaptık. altı yüz kırk iki bin altınımız var. Evet arkadaşlar, e, şurada ben gök muhafızı, çünkü etkinliğe geldiği için gök muhafızı da yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar taktik şu. Bakın dediğimi unutmayın. Size şimdi kart slotsuz arkadaşlar yükseltmeyi göstereceğim. Önce bu yükseltmeye gelelim. Korku çeke. Bastım arkadaşlar. Evet, bir de olmadı. Evet, ikiye geliyorum. iki de olmadı arkadaşlar. üçü deniyorum. Sadece altını deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım olacak mı diye bakıyorum. Evet, üçü denedim. Şimdi arkadaşlar gök muhafızına geliyorum. Yükselt diyorum. Bakalım bu kendi başına o yükselecek mi? Evet. Diğer şansları denemeyeceğim arkadaşlar daha henüz. Bakın onun bir etkisi olacak mı? Evet, iki. İki sefer daha deneyeceğim arkadaşlar. Ya da üç sefer daha deneyebilirim. Önceki karakterleri e, nasıl yükselttiğimi göstermek istiyorum size. Ben bu şekilde yükseltmiştim. E, oyun bug'a mı girdi, bug'tan çıkmış mıydı bilmiyorum ama dört tane karakteri altına gerçekten yükselttim arkadaşlar. Evet, tekrar deneyeceğim bunu. Bir kere daha basacağım arkadaşlar.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar olmuyor. Şimdi ne yapıyoruz? Otomatik ekle diyoruz arkadaşlar. Bakalım bunda olacak mı? Yoksa boşuna mı para verdik? Bakalım. Evet arkadaşlar, karakterimizi başarıyla yükselttik. Demek ki arkadaşlar aldığımızda karakterimiz yükseliyormuş. Bilginiz olsun. Bunu size göstermek amaçlı aldım. Ee, buna ne ekleyebiliriz? Hızı zaten bunun iyi. Buna bir şey koyabiliriz aslında. Boyut falan koyabiliriz. Bunu sonra ilgileneceğim arkadaşlar gök muhafızıyla. Evet arkadaşlar, neyimiz kaldı? Hüküm lordu yaptık. Alameti yaptık. Ee, gök muhafızı. Ee, sultana gerek var mı? Sultana bence şu an gerek yok. Ee, korkunç çek. Aslında korkunç çeki de yükseltebiliriz arkadaşlar. Boyutu falan mükemmel bir karakter. Bu arada arkadaşlar şu karakterle çok güzel maçlar yaptım ve çok güzel seri maçlar attım. Gerçekten şu Payikso'yu çok seviyorum, bilginiz olsun. Payikso çok güzel değişik bir karakter arkadaşlar. Çok dikey şutları var, bilginiz olsun. Başka burada ee, hangisini yükseltebilirim? Gök muhafızını yaptık. Şunu deneyebiliriz arkadaşlar. Bakalım bunda da olacak mı? Düşük diyor arkadaşlar. Bence bunda olmaz arkadaşlar. Bunda düşük olduğu için boş boş altın vermeye gerek yok. Arkadaşlar söylemek istediğim bu kadardı. Ee, demek ki bu kartları aldığımız zaman, iki doksan dokuz aldığımız zaman e, deneyebilirsiniz. E, ben de yükseltti gördüğünüz gibi. Yani e, bu Masoma bazen veriyor bazen vermiyor arkadaşlar. Duruma göre biraz değişebiliyor, bilginiz olsun. Ben diğerini de aldığımda dört tane ekledim ekledim yükseltmedi ekledim yükseltmedi. Dördüncü taktığımda yükseltti arkadaşlar. Yani bu bunun normal bir e, bilir yanı yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Şansım arkadaşlar gördüğünüz gibi yükseldi. Takımda da e, uzaylılar takımındayım arkadaşlar bu arada. Bilginiz olsun. Buradayım. Şunu bir toplayalım. Yani kartlarda aslında güzel oldu arkadaşlar. Ben gerçekten e, yani şu anki kısmında beğendim. Yani karakterlere baktığımız arkadaşlar yedi seviye, yani neredeyse her şey yedi seviye oldu arkadaşlar. Becerebildik vallahi, yaptık. Ve üstüne de bu hesabı aldığımdan beri de iki milyon takviye de yaptım arkadaşlar. Yükselttim hesabı. Gayet güzel gidiyoruz. Umarım e, ileride tekrar etkinlik olduğu zaman etkinliğe katılmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kariyer bölümümüzde de kariyerde de gayet iyiyiz arkadaşlar. Söylemek istediğim bu kadardı. Ee, sizi bilgilendirmek amaçlı bu videoyu yapmak istedim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın, sizlerle beraber büyüyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.